Sayın seyirciler, bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı. Bayramımız tekrardan kutlu olsun. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk otuz dört yaşında Çanakkale Savaşı'nda komutanlık yaptı. otuz sekiz yaşında Samsun'a çıktı ve kırk iki yaşında da Cumhuriyeti ilan etti. Şimdi hem bu kutlu zaferi hem de Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü Doktor Eler Erol Mütercimlerle konuşacağız. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş buldum. İyi bayramlar diliyorum öncelikle.
İyi bayramlar hocam. Bayramımız kutlu olsun. yüz üçüncü yıl dönümündeyiz. Ee, sizin o engin bilginize başvurmak istiyoruz. Tekrar o duygularımız tazelensin istiyoruz.
Buyurun efendim.
Ee, on dokuz Mayıs'tan önce ya daha doğrusu yola çıkışıyla başlayacak olursak, serüvenin Bandırma vapuruyla başlayacak olursak, özellikle on altı on dokuz Mayıs ve ilk çıktığı günü sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii efendim. Bir kere önce bulunduğum yeri söyleyeyim izleyicilere. Arkamda ünlü Beyaz Kule var. Yani Mustafa Kemal'lerin genç subayken gelip oturdukları, karşı tarafta da eski, onların oturduğu dönemde kahvehaneler, birahaneler falan vardı. İşte o hatıratlarda anlattıkları yerdeyim. Bu Beyaz Kule Cenevizler tarafından yapıldı. Burası hapishaneydi. Aynı zamanda denizin kenarında dikkat edin, hem gözlem kulesi, hapishane. Sonra Osmanlı Devleti döneminde de burası hapishane olarak kullanıldı. Sultan Abdülhamit döneminde beyaza boyandı. O kanlı tarihi işte unutulsun. Adı Beyaz Kule kaldı. Bunu niye anlatıyorum? Yani hem bulunduğumuz mevkiyi tanımlamak için hem de Mustafa Kemal'in buradaki fikirsel yapısının burada olunmuş olması nedeniyle olgunlaştığını, geliştiğini ifade etmek için. Şimdi sizin sorunuza gelince on altısı, on dokuzu o üç günde ne var ve birinci gün ne? Şimdi efendim otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz biliyorsunuz Mondros Mütarekesi imzalandı. Suriye cephesinde on dört Haziran'dır, özür diliyorum on dört Kasım'dır İstanbul'a gelişi. İşte ondan sonra önce yetmiş altı numara Akaretler'deki ev, ilk Pera Palas'ta kaldı. Sonra geldi, sonra Şişli'deki ev kiralandı Madame Kasapyan'dan. Bütün bu Anadolu'ya geçiş, o mücadeleye karar veriliş, projesi, planlaması, arkadaşlarıyla görüşmesi hepsi o evde oldu ve İstanbul'da olduğunda da bir gazete çıkardılar Ali Fethi ile, sermayesini ceplerinden koydular. Paraları bitene kadar çıktı o gazete. Şimdi orada da İngilizlere yönelik kuşku uyandırmayacak şekilde yayınlar var. Demek ki on altı Mayıs'tan önce çok ciddi bir hazırlık süreci var. Fikri hazırlık ve aynı zamanda da eylemsel hazırlık süreci ne yapacağına dair.
Sonra en son Vahidettin'le, o zaman protokol öyleydi. İstanbul'u terk etmeden önce devlet memurları, yani Mustafa Kemal Paşa'nın pozisyonunda olanlar, siz bunu o dönemin bakanı değil, milletvekili değil, efendim işte livalara gidecek olanlar padişahla son görüşme yapıp ayrılıyorlardı. Yıldız Sarayı'nda ayrılıştan bir gün önce, yani on beş Mayıs'tadır görüşme. Bunu niye kesin söylüyoruz? Çünkü on altısındaki gazetelerde görüşme yok, sonra yazıldı. Demek ki on beşi. sekizinci kezdir Vahidettin'le görüşmesi, son görüşme anlatır. Diyor ki beni diyor aldılar odaya. Odada sehpa var burada. İki koltuk karşı karşıya ve pencereden düşman donanması görünüyor. Yani Boğaz'da konuşlanmış elli altı parçalı. Vahidettin diyor geldi kapıdan padişah girdi. Benim karşıma oturdu. Her zamanki gibi gözlerini kapatarak konuşmaya başladı. Vahidettin insanların gözlerine bakarak konuşamıyor. Ve benim ne görev yapacağımı sordu. İzah ettikten sonra oradaki kitabı işaret ederek dedi ki, paşa, paşa, bugüne kadar bu ülkeye çok hizmetin geçti. Bundan sonra da yapacakların var. Görevin hayırlı uğurlu olsun. İşaret ettiği bir tarih kitabıdır. Sonra kalkıyor ayağa, ayrılıyor Vahidettin Padişah. Mustafa Kemal Paşa kapıdan çıkıyor, tabii odadan. O zaman baş yaveri de kendi okuldan hocası zaten. Diyor ki bu hediyeyi, armağanı padişah sana verdi. Nedir o? O bir köstekli cep saati. Üzerinde Vahidettin'in isminin baş harfleri var. Şimdi buradan çıkan sonuç ne? Yani on altı Mayıs'taki sonuç ne? Söyleyeyim. Bir, Mustafa Kemal Paşa buraya kaçak, göçek, gizli, saklı gitmedi. Bir sürü böyle garip biliyorsunuz saçma sapan şeyler yazılıyor. Ben size anlatayım efendim. Bir, Mustafa Kemal Paşa bir Osmanlı generalidir. O omuzunda yani kolunda padişah yaveri kordonu taşıyor bu adam. Resmi görevli. dokuzuncu Ordu Kıtaatı Baş Müfettişi göreviyledir. Bu icat edildi tabii bu görev. Demek ki bir, Genelkurmay'ın görevlendirilmesi ve onur, oluru. İki, Başbakan Damat Ferit'in ki bir gün önce o onu kabul etti. Mustafa Kemal'i ne yapacaksın diye sordu. Üç, Vahidettin yani padişahın resmi tuğralı görevi, görevli emri. Dört, en önemlisi işgalci İngiltere'nin işgal orduları başkumandanının izin belgesiyle İstanbul'dan çıkış oldu. Demek ki öyle kaçak mıçak bilmem ne değil. Şimdi bu bir. on altı Mayıs'taki Bandırma vapuru. Madem ki üç günlük benden istediniz. Bandırma vapuru bekliyor. Peki Bandırma vapuru ne? O tarihte Bandırma vapuru kırk bir yaşında. Bu İskoçya'ya yapılır. Bandırma vapurunun kız kardeşi yoktur. Vapurlar genelde öyle yapılır. Kardeş ama bunun kardeşi yok. Sonra bu Önce bir Yunanlı armatöre satıldı. Sonra başka bir Yunanlı armatöre satıldı. Ondan sonra Seyri Sefain İdaresi'ne geldi bizim. İdare-i Mahsusa Seyri Sefain İdaresi. Önce Osmanlı aldığında ilk önce adını Panderma koydu. Daha sonra Bandırma'ya çevirdi. Posta vapuru olarak kullanıldı. Bu şeyde de Balkan Harplerinde de yine asker taşımada falan kullanıldı. Bakın efendim, o yazılıyor ya, Bandırma vapuru eskiydi, çürüktü, çarıktı. Kaptan Karadeniz'e ilk defa çıkıyor. Pusula yoktu, paraketesi bozuktu. Bunların hepsi masal. Ben size söyleyeyim. Şişli'deki eve buradaki kaptanı davet etti. Kaptan belirlendi ya. Adı nedir bunun? İsmail Hakkı, o dönem Cumhuriyet'te Durusu oldu. İsmail Hakkı Durusu bugünkü şehir hatları vapurlarından birisinde de ismi duruyor. Orada plaketi görürsünüz. Harita açıldı. Ona güzergah sordu, rotayı. Ne yapılacak, ne edilecek, nasıl gidilecek? Tabii Karadeniz domuza dönmüş. Mevsim öyle de bir mevsim. Sinop limanına çıkılacak. Liman yok tabii ama liman diyorum yine de. Sinop'a çıkılacaktı. Aslında hedef Sinop. Demek ki ilk hedef Samsun değil. İlk hedef Sinop. Fakat buraya denize çıkıldıktan sonra bakıldı ki kıyıya yanaşılamıyor. Zaten dediğim gibi iskele iskele onlar yok. Sonra yapıldı. Samsun'a verildi rota. Samsun'a gelindi. Gemi açıkta demirledi o dönemde olduğu gibi. İşte kayıklar geliyor, sizi oradan alıyor. Çok tecrübeliler bunlar. Al Mustafa Kemal'in peki yanında kimler var kadroda? General Mustafa Kemal zaten kumandan. Onun altında on sekiz subay var. Refet Bele gibi Cevat Abbas zaten baş yaver, Muzaffer Kılıç, işte Teğmen o da yaver, doktor var. on sekiz kişilik kurmay heyeti var. yirmi beş de er var. Bandırma vapurunun personel sayısı da yirmi iki. Bak, böyle bir şeyden, böyle bir heyetten söz ediyorum. Aynı zamanda bu vapurda bir de üstü açık Mercedes-Benz otomobil var. Otomobilde koydular. altı tane de at var. Onlar Refet Bele'nin atı. Yani generallerin atları. Şimdi bir adım geriye gidiyor. Mustafa Kemal Paşa bu göreve nasıl geldi? Yani on altı Mayıs günündeki çıkış görevine nasıl geldi? Şöyle geldi. Karadeniz bölgesindeki Rumlar, Ermeniler yani gayrimüslim unsurlar İngiltere işgal kumandanlığı Telgraf çekerek dediler ki buradaki yerel direnişçiler, çeteler bizi gasp ediyor, işte kadınımızı kızımızı dağa kaldırıyor, malımıza mülkümüze el koyuyor. Onun üzerine de İngiliz Başkumandanı Malcolm saraya başvurdu. Dedi ki durum böyle, bu engellensin. Ortak plan şöyle yapalım. Biz buraya bir general gönderelim. General gitsin, durumu görsün, bir rapor hazırlasın. Bu rapora göre vaziyet alalım. İşte Mustafa Kemal Paşa bunu duydu. Bunu duyduktan sonra Genelkurmay'daki arkadaşlarına dedi ki buradaki aday listesine beni de yazın. Mustafa Kemal Paşa'nın ismi o listeye öyle yazıldı. Peki buraya gönderilecek olan generalin özellikleri ne olacaktı? Koşul şuydu. Bir, İttihat Terakki mensubu olmayacak. Enver Paşacı olmayacak. İngilizlerin onayladığı birisi olacak. Yani Almancı olmayacak. Peki Mustafa Kemal Paşa'yı İngilizler nereden tanıyor? Niye onayladı? Gelibolu Kara Muharebelerinden tanıyorlar. Tamam. İşte Mustafa Kemal Paşa'nın buradan çıkışı, gidişi böyle oldu. Sonra geldi, bu biliyorsunuz burada Sirkeci'den binmedi vapura. Tophane açıklarından bindi, bir deniz aracı taşıdı onu. Hani ünlü cümledir ya, tam Boğaz'dan çıkacaklar, İngiliz karakol gemisi geldi, arama yapıyor. Cevat Abbas'a sordu, ne arıyor? Silah arıyorlar paşam dedi. O ünlü cümlesini söyledi. Biz silah götürmüyoruz ki dedi. Biz akıl, kafa ve inanç götürüyoruz. Bu çok müthiştir tabii. Sonuçta da bir şey bulunamadı. Bunlar çıktı, Samsun'a geldiler. Ondan sonra Samsun'da işte ilk durumu gördü, ilk raporunu orada yazıyor, şunu gördü. Rum Pontus çeteleri merkeze kadar geliyor, büyük eziyet uyguluyor. Şunu fark etti, orada can güvenliği diye bir şey söz konusu değil. Oradan Havza'ya geldi. İşte bizim kendisinin bizzat emir vererek ilk kurdurduğu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti Havza'dadır. Tabii bu başka bir programın konusu. İşte on altısı ile on dokuzu arasındaki süreç böyle bir süreç. Bandırma vapurunun bir kere daha söyleyeyim. Bir vapurda pusula yok ne demek? Bu izci pusulası var. Vapurlardaki pusula dümen dolabının üzerinde durur. Yahu o gemiyle birlikte batar. Yani şöyle düşünüyorlar herhalde. İsmail Hakkı Durusu sabah yola çıkarken kahvaltı masasında karısıyla kavga etti, pusulayı evde unuttu. Ya böyle bir saçmalık olur mu? Üstelik Mustafa Kemal hiçbir zaman serüvene atılmadı. Bir macera adamı değildir o. Bütün her şeyi planlamıştır. Hayat şöyle bir espriyle kapatayım. Mustafa Kemal Paşa yani Atatürk hayatında bir kere serüvene atıldı. O da evlendi. Biliyorsunuz evlilik her zaman stratejik bir yanlışlıktır. Bir de stratejik hata yaptı. Hadi o kısmını anlatmayayım.
Değerli akademisyen Doktor Erol Mütercimler, katıldığınız için hem de bölge itibariyle de bizi çok güzel bir yerden karşıladınız, selamladınız ve paylaştığınız bilgiler için teşekkür ederiz. Maalesef ki yüz yıl sonra bile yanlış bilinen, doğru bilinen yanlışları aydınlatmak durumunda kalıyoruz efendim.